Merhaba arkadaşlar, M V C Kütüphane Otomasyonu serimizin sekizinci dersiyle karşınızdayız. Geçen dersimizde ilişkilendirme işlemlerine başlamıştık. Bu dersimizde kalan ilişkilendirmeleri bitireceğiz. Kalan ilişkilendirmeler de kullanıcılar ve üyeler şeklindeydi. Şimdi şuraları kapatıyorum. Hemen kullanıcılar ile başlayalım. Kullanıcılar ve kullanıcı hareketlerini açıyorum. Evet, şimdi burada kullanıcı hareketlerinde bir tekil adlandırma yapacağız. Kullanıcılar, kullanıcı. Kullanıcılara geçiyorum. Kullanıcı hareketleri için bir liste adlandırma yapacağız. List kullanıcı hareketleri. Evet, burası tamam. Şimdi e, kullanıcılar map tarafına geçiyorum. Kullanıcı nokta kullanıcı hareketleri nokta bağlanacak olan tablo neydi? Kullanıcılar tersi galiba. Yok. Kullanıcı hareketleri. Bakalım neden böyle. Kullanıcı hareketleri. Tamam. Burası kullanıcı hareketlerine bakıyorum. Kullanıcılar. Evet, kullanıcı bu, bu taraf değil arkadaşlar. Ee, kullanıcı hareketleri map'e geçiyoruz. Burayı siliyorum. Kullanıcı hareketleri map. Evet, burası olacak. This s x nokta kullanıcı kullanıcılar nokta optional, daha doğrusu optional değil, e, many olacak.
Optional dediğimizde e, ilgili I D alanı nedir burada? Kullanıcı I D alanı boş geçilebilir durumda olursa optional diyoruz. Burada boş geçilme durumu yok. Dolayısıyla with many diyeceğiz. X nokta kullanıcı hareketleri nokta foreign key. Neyle bağlayacağız? Kullanıcı I D ile bağlayacağız. Evet. Burası tamam. Şimdi diğerlerine geçiyorum. Ee, kullanıcı hareketleriyle kullanıcılar tamam. Şimdi kullanıcı rollerine bakıyorum. Evet. Burada da yine aynı şekilde bir ilişkilendirme söz konusu. Up dedikten sonra kullanıcılar nokta kullanıcılar property'mizi yazıyoruz bu şekilde. Kullanıcılar türünde bir kullanıcı tanımlıyoruz. Bir kullanıcı tanımlıyoruz burada. Ee, diğer tarafa geçelim. Kullanıcılara geçiyorum. Evet, buradaki de liste şeklinde olacak. Kullanıcı rolleri. Yani burada şu bir kullanıcının birden fazla rolü olabilir. Prop dedikten sonra liste şeklinde kullanıcı rolleri ve kullanıcı rolleri diyoruz liste şeklinde. Şimdi kullanıcı rolleri map tarafına geçiyoruz. Kullanıcı rolleri map, evet. Hemen test diyoruz. Kullanıcılar nokta with many neydi bu? Kullanıcı rolleri nokta foreign key neyle bağlayacağız? Kullanıcı I D ile bağlayacağız. Kullanıcı I D. Devam ediyoruz. Şimdi rollere geçiyorum. Şimdi rollerde şöyle bir şey var. Kullanıcı rolleri ile roller arasında bir ilişkilendirme var. Evet, burada rol I D var mesela. Yine aynısı. Property'mizi oluşturuyoruz. Roller. Rol. Roller dedik. Şimdi rollerde de bir liste oluşturacağız. Prop list kullanıcı rolleri.
Kullanıcı rolleri. Şimdi burada da e, roller map'e geçiyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Roller map this as ayrıt x nokta kullanıcı rolleri e, with many rollere bağlayacağız. Roller map değil miydi? Bir bakalım hemen. Liste şeklinde. Tamam. Ee, burada da kullanıcı rollerinde miydi acaba? Oraya mı geçelim? Kullanıcı rolleri. Evet. Ee, tekrardan şöyle bir kopyasını oluşturalım. Kullanıcılar. Yok, şey olması lazım. Bunda doğru olması lazım. Şimdi kullanıcı rolleri, roller, kullanıcılar. Kullanıcı rolleri map'te var. Tamam. Roller. Rollerde ne var? Tamam. Roller olması lazım. Roller map olması lazım. Tekrardan bir bakalım. S ayrıt nokta kullanıcı rolleri, sonra with many. Tamam, şimdi oldu. Şimdi de olmadı. Ee, roller bir şöyle bir durduralım arkadaşlar. Tekrardan bakacağım. Evet, şimdi arkadaşlar şu işlemleri bir geri alalım. Şu roller map'teki kısmı siliyorum. Son hali bu şekilde. Şimdi rollere geliyorum. Tekrardan oluşturacağım. Sonra burada bir şey yok. Kullanıcı rollerine geliyorum. Şurayı da siliyorum. Evet, şimdi kullanıcı rolleriyle roller arasındaki ilişkilendirmeyi ele alacağız. Şimdi rollere geliyorum. Daha doğrusu kullanıcı rollerine geliyorum. Burada bir rol I D var.
Prop dedikten sonra roller diyorum. Evet, bir tane rol e, roller tablosu tanımlıyoruz. Şimdi e, roller tarafında da liste şeklinde bir kullanıcı rolleri tanımlayacağız. Prop dedikten sonra list diyorum. Kullanıcı rolleri ve kullanıcı rolleri liste şeklinde. Şimdi burada arkadaşlar kullanıcı rolleri map'e geçiyoruz. Yani roller map'e geçmiyoruz. Hatamız orada olmuştu. Kullanıcı rolleri map'e geçiyoruz. This as required. Kullanıcı kullanıcılar diyoruz. Daha doğrusu kullanıcılar değil. Kullanıcı rolleri, yani roller diyeceğiz. E, roller nokta with many, buradaki de kullanıcı rolleri ve bunu rol I D ile, evet, rol I D ile bağlayacağız. Rol I D. Tamam, buradaki işlem de bu şekilde. Son olarak e, üyeleri yapalım. Üyelere geçiyorum ve aynı zamanda emanet kitaplara geliyorum. Evet, şimdi burada e, yine kitaplarda olduğu gibi bir tane üyeler tablosu tanımlayacağız. E, üyeler ve üyeler. Şimdi üyelerde de liste şeklinde bir emanet kitaplar tanımlayacağız. Üyelere geliyorum arkadaşlar. Prop dedikten sonra liste şeklinde emanet kitaplar ve emanet kitaplar. Şimdi burada da emanet kitaplar map'e geçiyoruz. Evet, burada da arkadaşlar bağlantımızı yapıyoruz. This as required.
Ne diyeceğiz? Üyeler nokta with many emanet kitaplar ve foreign key. Ne olacak burada? Üye, üyeler ya da üye I D olacak. Evet, işlemler bu şekilde arkadaşlar. Ee, sanırım unuttuğumuz bir yer kalmadı. Şimdi konsol ekranını açıyorum. Evet, şurayı tekrardan kontrol ediyoruz. Varsayılan proje entities. Tamam. Update database diyoruz arkadaşlar. Update database ve enter tuşuna basıyoruz. Evet, herhangi bir hata vermedi arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Şöyle önce bir tabloları açalım tekrardan. Yenileyelim. Tamam. Şimdi üyeler, roller, kullanıcı rolleri, kullanıcılar ve kullanıcı hareketleri. Şu diğer tablolarla ilgili herhangi bir ilişkilendirme olmadığı için onları eklemiyorum. Kontrol tuşuna basılı tutarak mouse'la bu şekilde seçtik. iki, dört, beş tane tablo ekle diyorum. Hemen bir bakalım. Şöyle üst üste gelmiş durumda şu an. Açalım. Daha sonra tekrar düzenleriz arkadaşlar bunları. Şöyle bir bakalım. Şöyle çeksek. Evet, sanırım ilişkilendirmeler olmuş durumda. Ee, kullanıcılar, üyeler. Bu nereye gidiyor? Başka bir yere gidiyor. Şurası. Tamam. Üyeler şu emanete gidiyor. Onu yukarı çıkarabiliriz. İşlem biraz daha sadeleşsin. Burası tamam. Şu ne acaba? Bakalım. Kullanıcı hareketleri. Şunu aşağı alabiliriz. Ee, tamam. Güzel. Kullanıcıları şuraya alabiliriz. Kitapları, kitapları şuraya alabiliriz.
Kitap şu rolleri oradan alıyoruz. Tamam. Şöyle yapabiliriz. Kitap türleri. Şunu da şuraya bir yere alabiliriz sanırım. Şöyle. Bunları şöyle çekebiliriz. Tamam. Şöyle aşağı alıyorum. Tamam. Sanırım şu anda şunu da aslında sağ tarafa alırsak hepsi bir anda görünür diye düşünüyorum. Evet, hepsi bir arada şimdi görünüyor. Şurayı şöyle yapsak tamam. Evet arkadaşlar, hemen bir bakalım son diğer işlemlere. Üyeler ve emanet kitaplar arasında bire çok ilişki var. Ee, kullanıcı hareketleriyle kullanıcılar arasında yine bire çok ilişki var. Kullanıcı rolleriyle kullanıcılar arası, arasında bire çok ilişki var. Ee, kullanıcı rolleriyle roller arasında bire çok ilişki var. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ee, böylece bir dersimizin daha sonuna geldik. Ee, sonraki derslerimizde de arkadaşlar e, artık genel e, metotlarımızı, classlarımızı e, ve interface'lerimizi yazmaya başlayacağız. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi günler.